Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin izinde gider Mehdi diyor. Görmediği yerde melekler onun önünde set olur, korurlar. Medine'yi yani Rumiye'yi, İstanbul'u büyük bir mücadeleyle şehit de olan 70 bin Müslümanla beraber tekbirlerle fetheder diyor. 70 bin çok anlamında. Şu an her yerde tekbirler var mı? Her gün salalar, tekbirler duyuyor musunuz? Duyuyorsunuz. Peygamberimiz ne diyor? Büyük bir savaş olur diyor. Çatışma oldu. Gördünüz değil mi? Asker ve siviller, polis. 70 bin Müslümanla beraber tekbirlerle İstanbul'u manen fetheder diyor. Fetih başlar diyor yani. Fetih başlar. Şu an başladı. Yevmül Helas kitabının sayfa 332.